Merhaba arkadaşlar. Evrensel Yayınları denememizin İngilizce sorularına başlıyoruz çözmeye. Cevap anahtarımızı burada verdim arkadaşlar. Buradan cevaplarınızı kontrol edip sonra soru çözümlerine bakabilirsiniz. Peki birinci sorumuzdan başlayalım o zaman. Read Melinda's best friend's opinions about her and then answer the questions demiş. Ne diyor arkadaşlar sorumuzda? Melinda'nın en iyi arkadaşı hakkındaki fikirlerini okuyun ve sorularımızı cevaplayın. Peki bakalım. Melinda'nın en iyi arkadaşları hakkında ne tür yorumlar yapmışlar? Buradaki arkadaş arkadaşlar, you can always count on her being on your side demiş. Onun her zaman sizin yanınızda olduğuna güvenebilirsiniz demiş buradaki arkadaşımız. Evet, buraya geldiğimizde we share so many common interests. Biz çok fazla ortak şeyler paylaşıyoruz demiş. Evet, bu arkadaşımız you can't stop laughing when you are with Melinda. Siz Melinda ile birlikteyken asla gülmenizi durduramazsınız demiş. Yani çok komik, eğlenceli bir arkadaş olduğunu belirtmiş. Buraya geldiğimizde Melinda always tells the truth. Melinda daima doğruları söyler demiş. Bakalım şimdi. Which of the following personal characteristic of Melinda do her friends not mention? Melinda'nın hangi karakteristik özelliğini burada arkadaşları belirtmemiştir arkadaşlar? Hangi özelliği yoktur bakalım. She is honest. O dürüsttür. Evet, o daima doğruları söyler dediği için dürüst. She is reliable. Güvenilir mi? Evet, daima diyor sizin yanınızda olur. Her zaman yanınızda olduğuna güvenebilirsiniz demiş. Evet. She has a good sense of humor. Onun güzel espri anlayışı vardır demiş. Evet, daima diyor bizi güldürür yanındayken. Bu da var. She is fair demiş. O açık, fair sarı saçlı demek. O açık sarı saçlı. Buradaki hiçbir arkadaşımız onun saçlarının renginden bahsetmedi. O yüzden bahsedilmeyen özelliği Ceyhan. İkinci sorumuza geldik. Read Jack's plans for the weekend and then choose the best option to complete the dialogue. Ne diyor arkadaşlar burada? Jack'in hafta sonu planını okuyun ve diyaloğa en uygun gelen kelimeyi yazınız demiş şıklardan. Bakalım şimdi Jack'in planına arkadaşlar bakıyoruz. Jack cumartesi günü saat 10 ile 11.15 arasında gündüz AM gündüz vakti yani sabah 10-11 çeyrek arasında going to the piano course. Evet, piyano kursuna gidiyor.
Sonra saat 3 ile 7.30 arasında ne yapıyor arkadaşlar? Visiting grandparents. Büyük annesi ve büyük babasını ziyaret ediyor. Öğleden sonra 3 ve 7.30 saatleri arasında. Pazar gününe geldiğimizde saat 10 ile 11.30'da going out for brunch with family. Ailesiyle brunch'a gidiyor. Evet, kahvaltı yapmaya gidiyor ailesiyle. Sonra 2.45 ve 6.30'da meeting friends. Öğleden sonraki 2.30 ve 6.30 arası, 2.45 6.30 arası arkadaşlarıyla buluşuyor. Şimdi gelelim sorumuza. Burcu, Mary and I are going cycling in the park on Saturday afternoon. Öğleden sonra Mary ve ben bisiklet sürmeye gidiyoruz parka. Why don't you join us? Niçin bize katılmıyorsun demiş. Jack, what time? Saat kaçta diye bir soru sordu. Burcu da around 3:30. Saat 3.30 civarlarında. Evet, saat 3.30'da. Cumartesi günü ne planı var bakıyoruz arkadaşlar buraya. Bakın, saat 3 ile 7.30 arasında visiting grandparents yapacak. Yani büyük annesi büyük babasını ziyaret edecekti. O saatte demek ki bu planı var. Şıklara bakalım hangisinde görebileceğiz. A. I'd love to but I have piano course at the time. Çok isterdim ama o saatte benim piyano kursum var demiş. Bu değil bizim aradığımız cevap. O. I am so sorry, I am visiting my grandparents. O çok üzgünüm, ben büyük annemi büyük babamı ziyaret edeceğim demiş. Evet, bizim aradığımız cevap bu. Peki diğerlerine baktığımızda sounds cool. O havalı geliyor. But I must go out for brunch with my family. Ailemle brunch'a gitmeliyim demiş. Bu da bizim yanlış cevabımız. Well, güzel. I am also meeting my friends on Sunday. Ben ayrıca arkadaşlarımla buluşacağım demiş pazar günü. Bu da bizim aradığımız cevap değil. Yani cevabımız Bursa dedik. Evet arkadaşlar, şöyle geliyoruz. Yine burada uzun bir diyalogumuz var. Parçamız pardon. Evet. Answer the third and fourth questions according to the text above, below demiş. Buradaki parçaya göre, metne göre 3. ve 4. sorularımızı cevaplayacağız. Önce parçamızı okuyalım o zaman arkadaşlar. I always get up at 6:30 in the morning. Sabahları daima sabah 6.30'da kalkarım. I do my morning exercise, have a quick shower and then I eat my breakfast. Demiş ki ben sabah egzersizimi yaparım ve çabuk bir duş alırım. Sonra da kahvaltımı yaparım. I go to a secondary school in my neighborhood. Sonra ben mahallemizdeki ortaokula gidiyorum demiş. So bu yüzden I often walk to school. Genellikle okula yürürüm. My school starts at, evet, 8 8:45 yani 8.45 and finishes at quarter past 3. Saat kaçta başlamış okulu? 8.45'te başlayıp 3.15'te bitiyor. I rarely stay for after school activities. Nadiren okul sonrası aktivitelerine kalırım. Çünkü I go to City Hall three times a week. Haftada 3 gün belediyeye giderim. Yani bizim bahsettiğimiz halk eğitim kursları tarzındaki kurslar olabilir arkadaşlar. Veya belediyenin verdiği müzik kursu olabilir. On Mondays, Wednesday and Fridays demiş. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri bu kursa giderim. Haftada 3 gün. I practice playing the violin. Violin pratikleri yaparım, çalışırım. I get back home at 5 o'clock. Saat 5'te eve gelirim. At home, evde. I rest for a while. Bir süre dinlendikten sonra and then I do my homework. Bir süre dinlenirim ve sonra ödevimi yaparım. In the evening, akşam I usually text my friends. Arkadaşlarıma yazışırım. Listen to music and read books before I go to bed. Akşamları ben yatağa gitmeden önce ne yaparım? Bir süre genellikle arkadaşlarıma yazışırım. Sonra müzik dinlerim ve kitap okurum. Yatmadan önce kitap okurum. Classical music is my favorite. Klasik müzik benim en sevdiğim müzik. But I also like listening to jazz. Ayrıca caz müziği de severim demiş. And pop müzik. Evet. Sevdiği müzikler caz ve pop müzik. To be honest, to be honest dürüst olmak gerekirse demek. I never listen to rock music. Dürüst olmak gerekirse ben asla rock müzik dinlemem. I can't stand it. Ben buna katlanamıyorum, dayanamıyorum. I think it's unbearable. Bence bu katlanılmaz bir müzik demiş. Peki sorumuza baktığımızda arkadaşlar, üçüncü sorumuz. Which of the following is true according to the text above? Yukarıdaki metne göre hangisi doğrudur demiş. Sean prefers jazz and pop music to rock music. Bakın ilk seçtik, to'dan önceki seçtikleri onun tercih ettikleridir. To'dan önce hangilerini söylemiş arkadaşlar? Jazz ve pop müzik. Burada neyi çizdik? Bakın ben genellikle caz ve pop müzik dinlerim demiş. Ama rock müzikten nefret ediyor. Yani katlanamıyor, dinleyemiyor. O yüzden bu müzikleri rock müziğe tercih ettiğine göre bizim doğru cevabımız bu. Diğerlerine baktığımızda there aren't any after school activities at school. Okulda hiç okul sonrası aktiviteleri yok demiş. Böyle bir şeyden bahsetmedi. Sadece onun kalamadığından bahsetmişti arkadaşlar. She rests after she finishes her homework in the afternoon. Öğleden sonra ödevlerini yaptıktan sonra mı dinleniyor? Hayır, eve geliyor. Bir süre dinlendikten sonra ev ödevimi yaparım demişti. Burada çizdik. Bu da yanlış. She listens to all kinds of music except classical music. Genellikle klasik müzikleri dinler demiş. Bu da yanlış. Yani cevabımız Adana.
Dördüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar, which of the following questions doesn't have an answer in the text above? Yukarıdaki metne hangisi cevap vermez? How does Suzanne go to school? Okula nasıl gider? Yürüyerek, mahallesindeki okul olduğu için yürüyerek gider demişti. Cevabı var. How many classes a day does she have? Kaç tane dersi var arkadaşlar? Bundan bahsetmedi kaç ders olduğundan. How often does she practice playing the violin? Violin dersine kaç gün gidiyor? Ne kadar sıklıkta da pratik yapıyor arkadaşlar? Haftada 3 gün giderim demişti. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Bunun da cevabı var. What does she think about rock music? Rock müzik hakkında ne düşünüyor? Burada demişti katlanılmaz olduğunu düşünüyordu. Yani bunun kaç ders olduğu yok. Cevabımız Adana arkadaşlar. Peki 5. sorumuza geldik. Burada Helen is learning how to cook spaghetti. Read the recipe and then answer the questions demiş. Helen spagetti yapmayı öğreniyor. Tarifi okuyun ve sonra sorulara cevap verin. Bakın arkadaşlar, tarifimizde ne diyor? First, öncelikle boil some water in a pot. Bir tencere içerisinde biraz su kaynatın. Next, sonra add a package of spaghetti and sprinkle some salt in the boiling water. Ne yapın diyor arkadaşlar? Bir paket spagettiyi kaynayan suyun içerisine atın ve biraz tuz serpin. Stir the spaghetti for a few times. Spagettiyi birkaç dakika karıştırın. Using a wooden fork kullanarak. Ne kullanarak? Bakın tahta çatal. Yani ahşap çatallar var ya. Ondan kullanarak karıştırın spagettiyi. So böylece the noodles don't stick to each other. Birbirlerine yapışmayacak. Then sonra drain cooked pasta well in a colander. Colander süzgeç demek arkadaşlar. Drain ise boşaltmak. Sonra ne yapın? Makarnayı süzgecin içerisine boşaltın. Finally, son olarak put a serving of spaghetti on a plate. Servis yapacağınız tabağa dökün and add your favorite pasta sauce. Pasta sauce, pasta arkadaşlar biliyorsunuz makarna. En sevdiğiniz makarna sosunu ekleyin demiş. Which tool will Helen? Evet, sorumuza geçtiğimizde which tool will Helen not use for cooking and serving spaghetti? Spagetti yaparken Helen hangi malzemeyi, pişirme malzemesini kullanmıyor? Tencere kullanıyor mu? Evet. A pot demişti. Bir tencerede su kaynatın. Sonra süzgeç kullanıyor. Tabak kullanıyor mu? Evet. En son tabağı boşaltın ve sosunuzu dökün demişti. Peki arkadaşlar bakın fork şuradaki. Evet, tahta çatal dedik. Fork çatal ama burada kaşık var.
Spoon. Yanlış seçeneğimiz bu. Bundan bahsetmedik. Kaşık kullanmadı çünkü. Peki altıncı sorumuz. Which of the following shows the correct order of spaghetti cooking process? Evet. Bu aşamada tarifte hangi sırayı takip ettiler bakalım. Stir, sprinkle, boil and drain demiş. Arkadaşlar, stir karıştırmak. Sprinkle bir tutam ne atmıştı? Tuz atmıştı. Evet, serpiştirmek. Karıştırmak, serpiştirmek, boil, haşlamak, drain, süzmek. Şimdi bizim tarifimizde ne oldu? Önce suyu kaynattık, boil. Sonra bir tutam tuz attık. Stir, sonra karıştırdık. Evet, makarnalarımızı attık, karıştırdık ve drain en son basamakta süzdük. O yüzden bu cevabımız Ceyhan. Evet, yedinci sorumuza geldiğimizde Read the information about Dave and Sally's like. Dave'in ve Sally'nin sevdiklerini okuyun. Then choose the event. Sonra they can go together. Birlikte yapabilecekleri olayı söyleyin demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Dave, eating out, orienteering, team sports demiş. Dışarıda yemek yemek ve oriental arkadaşlar, orienteering doğu batı sporları demek. İkisinin karışımı. Evet, bu tarz dışarıda yemek yemeyi ve bu sporları yapmayı sever. Sonra buraya geldiğimizde collecting stamps, pul toplamak, drawing and painting, çizmek, boyamak ve trying dishes from different countries, farklı ülkelerden yemekler denemek. Hangisi ikisinin birlikte yapabileceği aktivitedir? Bakalım. They can go to the stamp exhibition. Exhibition, sergi. Pul sergisine mi giderler? They can watch the soccer match between Real Madrid and Arsenal. Bu takımların maçlarına mı giderler arkadaşlar? Hayır. Çünkü buradaki Sally ikisinden maçtan bahsetmedim. They can go to the art gallery. Onlar resim galerisine giderler. Yoksa they can eat lunch at the new Korean restaurant. İkisi de Kore restorantında yemek yiyebilirler. Evet. Burada dışarıda yemekten bahsetmişti. Buradaki arkadaşımız da yani Sally de farklı ülkelerdeki yemekleri yemekten bahsetmişti, denemekten. O zaman ikisinde gidebileceği ortak etkinlik nedir? Denizli. Restorana gitmek. Kore restoranına. 8. sorumuz. Choose the best options to complete the telephone conversation. Telefon konuşmasındaki boşlukları dolduralım arkadaşlar. Hello, this is Mary Evans. Could I talk to Mr. Sanders, please? Mr. Sanders'la konuşabilir miyim demiş. Ben Mary Evans. Tabii ki dedi. Sekreterimiz açtı telefonu. Sure, elbette. I will put you through. Arkadaşlar, bağlamak değil mi? Put you through diyeceğiz. Sonra I am afraid his line is. Korkarım onun hattı şu anda meşgul, ulaşılamıyor. Would you like to leave a message? Zaten şu mesajı gördüğümüzde hemen buraya leave, mesaj bırakma kelimesini yerleştirebiliriz arkadaşlar. Bizim doğru seçeneğimiz Denizli. Peki 9. sorumuza geldik. Choose the best options to complete Martin's father's complaints. Complaints şikayet demek arkadaşlar. Martin'in babasının şikayetini bulun demiş. Metni okuyalım önce. I am so worried about my son's Martin's internet use. Ben çok endişeliyim diyor. Oğlum Martin'in internet kullanımından çok endişeliyim. I think he is an internet addict. Bence o bir internet bağımlısı. I must admit that the internet is a great place full of fascinating contents and endless knowledge. Knowledge bilgiydi. Ben diyor, bakın admit itiraf etmek. İtiraf etmeliyim ki internet harika bir yer, ilginç ve sonsuz bilgilerle dolu. The problem is that Martin is always online. Problem nedir? Martin'in daima online olması. He spends more time in the virtual world than in a real world. Bakın o daha fazla vakit geçiriyormuş arkadaşlar. Gerçek dünyadan daha çok sanal dünyada vakit geçiriyor. Babasının şikayeti nedir? Bakalım şimdi şıklarımıza. He logs on to the internet as soon as he gets back home and stays online until late night demiş. Uzun bir cümle ama bak parça parça baktığımızda o internete giriyor. Nasıl? As soon as he gets back home. Eve gelir gelmez mümkün olduğunca hemen hızlı bir şekilde internete giriyor ve saatlerce geç saate kadar internette kalıyor demiş. Online kalıyor. Evet, bunun şikayeti bu. Diğerlerine baktık. He prefers meeting his classmates and hanging around with them after school. Sınıf arkadaşlarıyla buluşmayı tercih ediyor ve dışarıda okuldan sonra onlarla dışarı çıkıyor demiş. Bu yanlış. He never shares personal details and uploads photos of himself on the internet. İnternette diyor fotoğraflarını ve kişisel bilgilerini paylaşmaz asla. Bundan bahsetmedi. He does very well at school. O okulda çok iyi. Because he doesn't connect to the internet at school. Çünkü o okulda internete bağlanmıyor. O yüzden dersleri iyi demiş. Bunlar değil arkadaşlar. Babasının şikayeti nedir? Onun saatlerce internet başında kalması, bir bağımlı olması, internet bağımlısı olması. Şikayetimiz bu. Cevabımız da Adana. Son sorumuza geldiğimizde 10. sorumuz arkadaşlar.
Read the dialogue between Meral and Janet and answer the question. Meral ve Janet arasındaki diyaloğu okuyun ve soruya cevap verin demiş. Meral, shall we chat online in the evening? Akşam chatleşelim mi demiş. Sohbet edelim mi? Janet, I am sorry we can't. My internet is broken. Üzgünüm, yapamayız. İnternetim bozuk demiş. Meral burada bir soru sorması gerekiyor. Ne olabilir? Cevaba baktığımızda well, I can't connect to the internet. What do you mean? Ne demek istiyorsun olabilir. Evet, ne demek istiyorsun? Ben internete bağlanamıyorum demiş. O zaman birinci boşluğa A yazdık. İnternete bağlanamıyorum. Peki burada yes I did. Evet yaptım demiş. O zaman did ile başlayan bir soru sorması gerekiyor arkadaşlar. Hemen baktık. Did ile başlayan tek seçeneğimiz var. Did you check the connection cable? Check kontrol etmek. Bağlantı kablonu kontrol ettin mi demiş. O da evet kontrol ettim. Yes I did. Sonra aha a wired one kablolu demiş. Bir tane kablolu. Neden bahsediyor o zaman? When did you log on the internet last? En son internete ne zaman girmiştin demiş. Bu bizim sorumuzun cevabımızın karşılığı değil. What type of a modem do you use? Ne tür bir modem kullanıyorsun diye bir soru sordu. O da kablolu şeklinde cevap verdi. Kablolu modem kullanıyorum. Buraya da D seçeneğini getirdik. Sonra Meral, try to reset your modem. Modemini resetlemeyi dene. I mean press the reset button for about 15 seconds using a small object like a paper clip demiş. Paper clip. Ne diyor arkadaşlar burada? Önce modemini resetlemeyi dene. I mean, şunu demek istiyorum ki reset butonuna 15 dakika boyunca bas. 15 saniye bas. Bir ama ne yaparak? Bir obje kullanarak. Ne gibi? Bir ataç gibi bir obje kullanarak 15 saniye boyunca reset butonuna bas demiş. Hangisinin cevabı yoktur dedi. Biz bütün evet bunları yerleştirdiğimize göre A, B ve D'yi yerleştirdik. Boşta kalan en son internete ne zaman girmişti şeklinde bir soru sordu. Bunun da cevabı yok. Yani bizim doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Umarım güzel netleriniz çıkar. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki denememizde. Hoşça kalın.